Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Java derslerimizde bir klasörü nasıl oluştururuz bundan bahsedeceğim. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? File sınıfından bir şey oluşturmamız gerekiyor. Bizim file sınıfımızı oluşturduk. Bu sefer bizim mesela klasör diye bir şey oluşmasını istiyorum. New dedikten sonra file sınıfımızı oluşturduk. Tırnaklar arasına dosya yolumuzu yazıyoruz. Ve ne oluşturmasını istiyorum? Ben buraya deneme diye bir şey oluşmasını istiyorum. Yani böyle bir klasör oluşturmasını istiyorum. Bunu oluşturduğu zaman şöyle bir şey yapması, yani oluşturup oluşturmadığını kontrol etmek için şöyle bir şey yapabilirim. If diyorum, klasör nokta exist dersem buradaki, yani eğer burası true değilse başına bir tane ünlem işaretini koyarsam, eğer klasör yoksa diyorum, sysout ile buraya gelsin ve klasör oluşturuldu desin. Eğer varsa da sysout ile zaten öyle bir klasör var desin. Oluşturması için ne yapmam gerekiyor? Önce şunu yapalım. Buraya geliyorum. Klasör nokta dedikten sonra burada birçok seçeneğimiz çıkıyor. Bizim kullanacağımız seçeneğimizin ismi nedir? Burada bizim kullanacağımızın ismi mkdir, yani direction gibi bir şey e, açılımı. Bunu yaptığımız zaman bu klasörü oluşturacak. Masa üstünde herhangi bir böyle deneme isminde bir klasörümüz yok. Programımızı çalıştırdım. Gördüğünüz gibi klasör oluşturuldu. Bir daha çalıştırırsam zaten var diyor. Neden? Çünkü artık oluşturdu. Bunu oluşturduktan sonra mesela bir taşıma işlemi veya da kopyalama işlemi yaparsam ne yaparım? Buraya geliyorum, file dedikten sonra dosya diyorum. Kopyalama işlemi yapacağım. Buraya geldim, file'da bizim klasörümüzün içerisine gelsin. Bizim masa üstüne gelsin ve dosya nokta txt dosyamızı kopyalamasını istiyorum. Bizim bu klasörün içerisine atacağım ben. Bunu yaptıktan sonra şöyle bir şey daha yapmamız gerekiyor. Bir file daha oluşturacağız. Bu da yeni dosya olacak. Yeni diyorum bunun ismine de. Buraya geldim, new dedim. File'ımızı oluşturduk. Bu şekilde yaptık. Dosyamızı oluşturduk. Buraya geldik, deneme klasörümüzün içerisine gitsin. Slash diyorum ve yeni nokta txt oluşturmasını istedim. Klasör varsa oluşturacak. Eğer bu klasör yoksa burada oluşturuyordu. Zaten klasör şu an varsa şöyle bir şey yapmasını istiyorum. If diyorum. Burada mesela klasör nokta exist derse, yani böyle bir klasör varsa burasını yapmasını istiyorum. Buraya gelsin, desin ki bizim files nokta copy işlemi yapmasını istiyorum. Ne yapacak? Dosya nokta to path, yani buradaki dosya yolunu al, şuraya gitmesini istiyorum. Yeni nokta to path dersem bu işlemi yapmış olacak. Bunu buraya kopyalıyor. Try catch işlemine de almasını istiyorum. Ha, bu şekilde yapmasını istedim. Eğer bu klasör varsa bu işlemi yapacak. Eğer klasör yoksa yani şuraya gelsin, else desin ve sysout ile böyle bir klasör yok desin. Hatta klasör bulunamadı desin. Öncelikle şunu bir silelim. Yani klasörü oluşturmasını istemiyorum. Şöyle şunu bir sileyim. Programımızı çalıştırdığımız zaman klasör oluşturuldu ama şuradaki dosya, şu konum kodu yorum satırı yaptığım için altta gördüğünüz gibi klasör bulunamadı dedi ve bu işlemi yapmadı. Şuraya geldi. Else işlemine geldi. Klasörü oluşturursam burada, yani yeniden klasör oluşturuyorum. Programımızı çalıştırdım. Klasör oluşturuldu dedi. Şuraya gelip şu işlemi yaptığım zaman sysout ile de dosya kopyalandı desin. Programımızı tekrar çalıştırdığım zaman zaten böyle bir dosyanın olduğunu söylüyor. Burada hata şurada kaynaklanıyor. Biz yani aynı dosya olduğu için önce hatta şunu bir silelim. Hatanın sebebini göstermek istiyorum. Bunu bir kere çalıştırsam gördüğünüz gibi dosya kopyalandı dedi. Hem oluşturdu hem kopyaladı. Şu hatayı gördüğünüz gibi zaten böyle bir dosya var burada şu an. Ve ben bu işlemi tekrar yapmasını istersem program çalıştığım gördüğünüz gibi patladık. Neden patladık? Çünkü zaten böyle bir dosya var. Bunun üzerine oluşturuyorum. İşte bu hatayı önleyebilmek için şurada kopyalama işlemine, yani bunu direkt move to, yani move'la da yapabilirsiniz. Ya da kopyalama işlemi için şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Standart nokta, eğer böyle bir şey varsa bunu değiştir diyorum. Programımızı çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi dosya kopyalandı. Yani aynı isimde bir dosya varsa gördüğünüz gibi bunları değiştiriyor. Yani şöyle tekrardan silelim. O hatayı almamak için ya bunu değiştirmeniz gerekiyor ya da oradakini silmeniz gerekiyor. Dosya kopyalandı dedi. Tekrardan gördüğünüz gibi bizim dosyamızı oluşturdu. Bunu da ekledi içine. Tekrardan çalıştırırsam tekrardan zaten böyle bir klasör var dedi. Yeniden kopyalama işlemi yaptı. Üçüncü parametre eklemeniz sizin için sağlıklı olacaktır. Çünkü aynı isimde bir dosya varsa çakışma olmasını engellemek için bunu yapabilirsiniz. Klasör oluşturabilirsiniz. Bir de şöyle bir olayımız var. Mesela benim bir klasörüm var. Tamam, bu ben şu klasörün içerisine bir klasör daha oluşturmak istersem ne yapacağım?
Yani birden fazla klasör oluşturursam düz mantık gidersek şuraya gelip son diye bir yani deneme klasörümün içerisine son diye bir klasör oluştur diyorum. Programımızı çalıştırdım. Gördüğünüz gibi kopyalandı. Bakalım. Sonun içine geldik. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok. Bu şuraya kopyaladı. Burada duruyor. Şimdi sorunumuz tam olarak şurada. Biz şuraya şu işlemi de yapabiliriz aslında. Yani şuradaki dosya ismini alıp şuraya da ekleyebiliriz. Şöyle bir şey yapabiliriz. Hatta file'ımızın içine gelip yani dosya ismini direkt almak yerine şu şekilde klasör artı dersem, yani şu şekilde buraya eklediğimiz klasörün içerisine atmasını istiyorum. Bunu yaptıktan sonra şuraya bir slash işareti koyarsak, yani şunu koymasanız bunu birleştiriyor. Şu şekilde yaptığım zaman programımızı çalıştırdım. Dosya kopyalandı dedi. Buraya geldim, denemenin içerisine son diye bir dosya var ve içerisine bunu attı. Şimdi ben şu hatayı almak istiyorum. Şimdi ben burada ne yapıyorum? Aslında ben burada iki tane klasör oluşturmasını istiyorum. İki klasör oluşturmaya kalkarsam ne oluyor? Bakalım. Programı çalıştırdık. Klasör oluşturuldu dedi. Dosya bulunamadı dedi. Klasör bulunamadı diyor. Şu an gördüğünüz gibi hata aldık aslında. Bizim şu hatamız mevcut. Hatamız nedir burada? Bizim şurada bir klasör oluşturmak istiyoruz. Klasörümüz bu. Yani şunu oluşturamıyor aslında. İkinciyi oluşturamıyor. Klasör bulunamadı diyor. Klasör oluşturuldu diyor. Ama klasör bulunamadı dedi. Neden? Çünkü şu an oluşturmuyor. Bunu yapmamız, yani burayı düzeltmek için yapmanız gereken şey şuradaki bu bir S takısı var. Şöyle yapacak olursak M K dediğim zaman bize iki tane seçenek sunuyor. Bu tek dosya oluşturuyorsanız M K diri, eğer birden fazla klasörü iç içe oluşturacaksanız sonunda S takısı olanı kullanmanız gerekiyor. Programımızı çalıştırırsak gördüğünüz gibi dosya oluşturuldu dedi. Dosya kopyalandı dedi. Şöyle baktığımız zaman gördüğünüz gibi sonun içerisine bunu ekledi ve kopyalama işlemi yaptı. Tekrardan aynı hatayı almak için şu şekilde yapalım ve şu klasörümüzü silelim. Programımızı çalıştırdığımız zaman dosya oluşturuldu diyor. Yani şu an aslında dosya olmadığı için bu hatayı veriyor. Try catch'in içerisine alıp bu hatayı yakalayabilirsin aslında. Bunu bu şekilde yaptığımız zaman dosya oluşturuldu diyor. Buraya bir if else ile dosyanın var olup olmadığını sorgulayabiliriz aslında veya da kendi hatasını da oluşturabiliriz. Klasör bulunamadı diyor. Neden? Çünkü klasörü oluşturmadı. Şu eğer klasör yoksa oluşturuyor. Şuraya gelip bir S takısı eklersem önce şöyle bakalım. Klasörümüz yok. Programımızı çalıştırdığımız zaman klasör oluşturuldu, dosyada kopyalandı diyor. Bakalım. Gerçekten böyle bir klasör oluşmuş ve dosyamız içerisine kopyalamış. Klasör oluşturma işlemi de bu şekilde yapılıyor. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.